Ben bir hisse senedi aldım ve bu hisse senediyle ilgili de brüt takasa girdiğiyle ilgili bir bildirim geldi ve ben anlayamadım bununla ilgili ne demek istiyorlar bana diye.
Şöyle izah edelim Berna. Brüt takas VBTS dediğimiz valuta bazlı tedbir sisteminin bir parçası aslında.
Hmm.
Yani Borsa İstanbul ya da SPK bazı kağıtlarda, yani hisse senetlerinde eğer olağan dışı fiyat hareketleri olursa 3 aşamadan oluşan bir tedbir sistemi uyguluyor. İlk aşaması kredili işlem ve açığa satış yasağı. İkinci aşaması brüt takas, üçüncü aşaması da tek fiyat toplama şeklinde 3 aşamalı bir 15'er günlük süresi olması lazım bunların her bir aşamanın.
Hmm.
Öyle bir tedbir süresi uyguluyor. Brüt takasın şöyle bir özelliği var, onu da sana anlatayım. Eğer gün içi işlem yapıyorsan brüt takası bir kesinlikle kredili ve açığa satışa kabul edilmez.
Hmm.
Çünkü bu tedbir sistemindeki 3 aşama hep bir önceki geçerli olacak şekilde hareket eder. Brüt takas ikinci aşaması olmasına rağmen birinci aşama kredili işlem ve açık satış yasağı olduğu için otomatikman kredili işlem ve açık satış yapamaz yatırımcı. Brüt takasın ikinci bir özelliği nakdin kadar alabiliyorsun herhangi bir şekilde. Ve diyelim pazartesi günü sen bu hisse senedini aldın, aynı gün satamıyorsun. T+1'i beklemen lazım. Bir gün sonra satışını yapabiliyorsun. Brüt takasın öyle bir özelliği var.